Gizem Nur Özkan. Ekön lan sesini bile özlemişim hele o gülüş yerim ki on yedi Nisan'a kadar nasıl sabredeceğiz ya demiş. Rabia Çetin. Fragmanı izlerken içim resmen kıpır kıpır etti. Bana çok güzel bir doğum günü hediyesi olacak bu film, harikasın. Sağ ol. Doğum günün kutlu olsun Rabia Çetin. Ege George. Koro versiyonunu izlemiştim. Çok etkilenmiştim. Sizden izleyince de daha da etkilendim ve heyecanlandım. Ekin Koç'u daha önce izlememiştim ama şu iki dakikalık fragmandan anlaşılıyor ki beni övmüş sağ olsun. Semanur Bozkurt. Çabuk çıksın bu film, sabırsızlanıyorum demiş. Ee, Tuğçe Altunbaş, otuz kere izledim ya fragmanı. Bu kadar güzel olamaz. İlk seansına gideceğim, çıksın. Bir haftada bir giderim. Herhalde vizyona çıkmadan da kadar Ekin var. Bir kere sevilmez mi demiş. Ekin is girl. Ay çok heyecanlandım demiş. Az ve öz konuşmuş. Fatma Çetin. Allah'ım sen basket atarsın da girmez mi? Ay çok tatlısın Ekin abi ya demiş. Sen de çok tatlısın Fatma Çetin. Fragmanı beklemekten öldü dersiniz demiş. Fragmanımız çıktı. Ekin'in Ekinisti. Fragmanımız yayında. Nefise Dilvin Atış tipini özlediğim demiş. Bir hayal gün doğdu. Kınalı parmaklarını yerim ben Ekin abim demiş. Fragmanı dikkatli izlemiş. Cemile Yakubova. İnşallah çok izlenir sinemalarda demiş. Sağ ol, inşallah. Gördüğünüz gibi yorumlarınızı okudum. Okumaya da devam ediyorum. Ee, ilgi ve alakasını eksik etmeyen herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.